Çok sevdiydi. Bunu dedi hemen dedi geçireceğim dedi hayata dedi. Öyle bir anımız var. Nurlar içinde yatsın. Türkiye için çok önemliydi. Cem Boyner'le de çalıştım siyaset hayatına Beymen dolayı girdiğinde ama onun gibi insanları sokmuyorlar.
Cem Boyner
Birileri sokmuyor.
kim sokmuyor?
Türkiye'yi yönetenler.
Kim onlar?
Bakın, bakın Adnan Menderes Sabatayist Yahudidir. Nereden mezundur? Üsküdar, İzmir Amerikan Koleji'nde.
Hı hı.
Tansu Çiller, Robert Üsküdar Amerikan Boğaziçi Üniversitesi'ndendir. Öyle mi?
Hı hı.
Ecevit dediğimiz, çok sevdiğimiz Ecevit nereden mezundur?
Hı hı.
Robert Kolej'den. Karısı da oradan, Rahşan ya da Raşel Yahudi derler. O da oradan mezundur. Turgut Özal'a bakıyorsun, Dünya Bankası'ndan Türkiye'ye gönderiliyor. Ben Kemal Derviş'in Büyükada'daki evinde çalıştım. Kemal Derviş'in tüm hayatını öğrendim. Kemal Derviş anneden hakiki Yahudidir.
Çalıştım der.
Annesi, Kemal Derviş'in annesi Bayer'in sahibinin yeğenidir. Öyle evlenmiştir babası. O da Dünya Bankası'nın 32 tane dünya yöneticisinden ikinci sıradayken Türkiye'ye gönderilmiştir. Benim gurur duyduğum özel işlerimden bir tanesi, laf lafı açıyor. Dolmabahçe Sarayı'nda İspanyol Yahudilerin Türkiye'ye gelişinin 500. yıl kutlamasının ana sunuculuğunu yaptım. Bütün İsrail oradaydı, bütün Türkiye oradaydı. <laughs> Elim ayağım dolanmıştı. O müthiş kapının önündeydi. Tabii Vakko düzenlemişti. Yani Yahudiler Türkiye halkını ve Türk insanları her zaman korumuş insan grubu diye geçer benim gözümde. Öyle bir yanlış bakışım yok onlara ama şimdi bizi yönetenlere baktığın zaman Mesut Yılmaz da dahil olmak üzere nereden geldiklerine baktıklarına seçildiklerini görüyorsun.
O zaman şöyle mi?
Bir bakıyorsun Sinan Oğan yok ortada. Bir bakıyorsun Meral Hanım başka türlü. Devlet Bahçeli'ye bakıyorsun, yani anlayamıyorum yani.
Peki bir şey soracağım.
Anlıyorum da anlayamıyorum.
Erdoğan'la ilgili ne düşünüyorsunuz? Robert Kolejli değil, bildiğiniz Kasımpaşalı.
Erdoğan Türkiye için çok önemli bir projedir. Doğruluğu araştırılmalıdır. Pontus Rum'u ve Gürcü Yahudi anneden olma olduğu söylenmektedir. Ben buna biraz inananlardanım. Çünkü insan bu kadar, bilmiyorum, yani Türklüğü her yerden silmek konusunda bu kadar sert olmamalı. Bu ülke hepimizin ülkesi. Burada yaşamalıyız.
Sildiğini
Biliyorsunuz Atatürk 1919 efendim?
mi düşünüyorsunuz? Erdoğan'ın sildiğini mi düşünüyorsunuz? Türklüğü.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun proje olduğunu nasıl düşünüyorsam ve bunun örneklerini çok yaşadıysam ki bana göre en yakalandığı yer benim Cumhurbaşkanı adayım Ekmeleddin İhsanoğlu dediği gündür. Benim ailem CHP kurucularıdır Bursa'da 100 yıllık. Babam, dedelerim ciplerle köy köy CHP'yi anlatmaya bütün Bursa'ya dolaşmışlardır ki ben Kayı boyu, Kızık boyu 600 yıllık Bursalıyım.
Buradan gelen biriyim ama o günden beri Kemal Kılıçdaroğlu ve CHP bozulmuştur. Zaten görevi o diye düşünürüm. CHP'ye oy vermemekteyim.
Peki kimin projesi?
Kemal Bey'den sonraki dönemde oy vermemekteyim. Özgür Özel benim vücut dili bakış açımda hiçbir şekilde lider değildir. Bugün Türkiye'deki tüm liderleri toplasanız Tayyip Bey kadar hiçbirinde liderlik özelliği yoktur.
Ekrem Bey'de mi?
Ekrem Bey'de bir tık var.
Bir tık var.
Ama Mansur Bey'de yok.
Mansur Bey'de yok. Şeyi sordum. Kılıçdaroğlu kimin projesi?
Kılıçdaroğlu televizyon zamanı hatırlarım, programa çok çıkartılırdı. Eline dosyalar verilirdi. Bu dosyalarda Melih Gökçek'e karşı ona bir savaş açtırılmış ve Türk toplumuna tanıtılmıştı Ecevitvari biri olarak. Düzgün insan, harika bir aile, çok özel, güzel özellikleri olan biri. Bana göre lider değil. Ben affedersin başbakan olsam bakan bile yapmam. Danışman belki yaparım Kemal Bey'i. Liderlik, vücut dili okuduğum için, bu konuda kendimi çok geliştirdiğim için söylüyorum. Yani Ekmeleddin İhsanoğlu, senin CHP'nin haberi yok. Cumhurbaşkanı adayı nasıl olabilir?
Kim verdi ona onu?
İşte onu sen de biliyorsun, ben de biliyorum, ülke biliyordur. Niye seçiliyor? Alevi olması ve Kürt olması. Böylelikle ne oluyor? Karşı taraftaki Tayyip Bey Sünni olduğundan bütün oylar ona gidiyor.
Ha, Kemal.
Demirtaş çok güzel bir lafı var. Yine tabii gazetelerden okuduğum, çok beğendim. Çok beğendiğim bir politikacıdır. Çok düzgün bir adam olarak görürüm. Hapiste kendisi. Sayın Tayyip'in Kemal Kılıçdaroğlu'nu meclisine alıp bakan yapması lazım dedi. Çünkü onun iktidarda olmasını sağlayan en önemli kişi oydu dedi. Ne kadar güzel bir laf.
Şimdi de sağlayan Özgür Bey mi olacak?
Özgür de benim için aynı. Özgür çok tanımıyorum ama izliyorum tabii ki son günlerde ne oluyor ülke diye.
Tanıyor musunuz?
Bir lider böyle bir ses tonuyla konuşmaz. Bir liderin duruşu böyle olmaz. Hala belediye başkanlarını seçememe gibi bir zayıflık göstermektedir CHP. Yani birçok şeyler duyuyoruz. Antalya'da problem. Ben birçok ili kaybedebileceklerini düşünüyorum.
Antalya niye problem?
Yani Muhittin Böcek, 34 yıldır burada yaşıyorum.
Antalya niye problem?
Muhittin Böcek'in yanlış bir seçim olduğunu düşünenlerden.
Somut bir sebep var mı?
Var. Hastalık sonrası ve öncesi zaten 4-5 dönemdir yapıyor. Yerel bölgeler onu çok sever diye düşünür ama Antalya çok önemli bir kent. Bana göre Monaco.
Bana göre Akdeniz'in en önemli şehirlerinden biri. Buranın belediye başkanının vizyonunun çok geniş ve çok zengin olması gerekir. Duruşuyla, yabancı dil bilmesiyle, piyano çalmasıyla, tenis oynamasıyla, ne bileyim daha başka şeylerle.
Tam Muhittin Bey'i tarif ettiniz.
Ama bunların tabii tabii aynısı. Aynısı. Her yerde botoks, saçları ektirme, yani böyle olmaz. Diye Antalya için söylüyorum.
Botoks, saç,
Bakın Antalya. Antalya çok önemli bir kent. İstanbul gibi. İzmir gibi. Muğla gibi.
başka yerlerde botoks ve saç ektirme olur mu?
Olmaz.
Mansur Bey niye lider değil dediniz?
Mansur Bey çok özel bir adam. Çok seviyorum Mansur Bey'i. Çok da beğeniyorum. Ama görev adamı, çok sessiz. Yani liderlik yolunda CHP'nin ve geleceğin liderlik yolunda İmamoğlu çok önde ona göre. Zaten öyle bir şey düşüneceğini zannetmiyorum. Öyle bir enerjisi yok. Öyle bir enerji vermiyor Mansur Bey.
CHP'ye oy vermiyorum.
Ama Ankara'ya çok yakışan bir lider.
CHP'ye oy vermiyorum, vermeyeceğim dediniz. Kime vereceksiniz?
İşçi Partisi'ni düşünüyorum.
Erkan Baş'a.
Erkan Baş.
Yani Türkiye.
Neden biliyor musun?
Hı.
Bak bunca yıl bak bize oy vermezsen oraya gidiyor oy deyip kandırıldık CHP'de. Beğensek de beğenmesek de şunu olsak da bunu olmasak da hepimiz ailecek. Annem bana sorar. Ne yapıyoruz oğlum? Bunu yapıyor. Babam zaten bizim evimizde Cumhuriyet'ten başka gazete okunmamıştır. Amcam, Oktay amcam çok özel bir kişilikti. TKP'liydi. Güzel fabrikatörüz ama evde Nazım Hikmet kitapları var diye yakalanıp hapis yatan bir aileyiz biz. Nazım Hikmet kitapları var diye. Ve bizim ailemizde Enver'im çok gurur duyuyorum. Cumhuriyet ailesidir. Bizde ya öğretmen olunur ya subay olunur. Samim amcam, Samim Tarcan, Türkiye'nin ilk savaş pilotudur. Amerika'ya giden ilk savaş pilotudur. Kulakları duymazdı. 90 yaşına yakın rahmetli oldu. Paris ateşeliği bile yaptı.